Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba.
Canım benim, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Nasıl olayım? Akşamdan beri ağlıyorum.
Niye? Niye ağlıyorsunuz?
Gel öpeceğim seni, gel.
<laughs> Peki.
Canım benim.
Ağlamayın, ağlayacak ne var? Siz nereden geldiniz çocuklar?
Acıyorum, sizin gibi bir kalemi yok ettim.
Evet, gazetede görevime son verildi. Bu olağan bir olaydır aslında. Yani bugüne kadar medya sektöründe belki on binlerce arkadaşımızın görevine son verildi. Ben ne ilkim ne de son olacağım. Ama benim olayım tabii biraz daha farklı. Yani burada bazı başka ilişkiler var. İktidar ilişkileri var. Belki bazı baskılar var, vardı. Ben de onları yaşıyordum zaman zaman. Sonuçta her şey olacağına varır. Göreceğiz. Yani öyle çok önemsenecek bir olay değil benim açımdan. Yani şu anda da zaten istediğim herhangi bir kuruluşta gazetecilik yapma olanağına sahibim. Yalnız 11,5 ay tam dinlenmemiştim. Tatil yapmamıştım. Bir gün bile yapmamıştım gerçekten. İzin zamanı.
Efendim size nasıl bildirdiler bu konuyu?
Ertuğrul Özkök bildirdi.
Ne dedi efendim telefonda kendisi?
Aydın Doğan artık benimle çalışmak istemiyormuş.
Siz 22 yıl verdiğiniz o meslekte hürriyete gönül verdiniz zaten bilmiyorum.
Telefonla değil, yüz yüze.
Nasıl değerlendirdiniz böyle bir durumla karşı karşıya kaldınız?
Yani gayet sakin, normal. Hiçbir şey yok benim açımdan. Diyorum daha çok erken.
Peki
Taşlar daha sonra oturur yerine.
sebebi nedir sizce? Artık
Onu artık kamuoyu takdir eder herhalde sebebinin ne olduğunu.
Peki efendim buna en çok kim sevinmiştir?
Vallahi yani AKP yandaşları kesinlikle tabii bir kere sevinmişlerdir.
Mesela Melih Gökçek
AKP yandaşları.
Yani Melih Gökçek falan önemli değil canım yani.
kendisinin bir açıklamasını yapmış.
Yapar, olabilir yani. Ciddiye alınacak bir tarafı yoktur.
Peki efendim bu Cumhurbaşkanlığı seçim süreciyle ilgili yazılar nedeniyle olabilir mi efendim bu gazete yönetimindeki?
Hayır, yani bu yani 3,5 yıldır süren bir süreçti. 3,5 yıldır süren bir süreçti. Ama dediğim gibi yani taşlar henüz yerine oturmadı. Bakalım bundan sonra her şey oturacaktır.
Fatih Altaylı'nın da bir açıklaması vardı. Yönetime alakası yok diyor.
Onu bilmiyorum, hiç okumadım. Yani ne internetleri okudum, ne televizyon izledim. Yani bir fikrim yok dolayısıyla.
Başka söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, hiçbir şey yok yani.
Ne kadar kalacak?
İleride görürüz bakalım neler olacağını.